Husam yayın vakti dokuzu izliyoruz. Haydi bakalım. Taksici Ergün. Ee, biraz önce Sercan da benziyordu Taksici Ergün'e. Ee, Husam hadi bakalım.
İlham verimi siktim öldü şeytanın bir Ghost Rider. Milyonluk ritim ülkenin gündemi yaptığım itim.
Bugün seksi gibi gördüm kendime. Biraz ondan ötürü böyle bir giriş yapmak istedim. Bir saat önce uyandım. Formayla uyumuşum. Ben niye babamı dövüyorum ya? Bugünkü içeriği hala da size fark ettirmedim. Bir tahmin edebilir misiniz? Bir oyun, bir oyun. Korku oyunu değil, hentai değil, porno değil. Ben böyle bir adamıyım beyler.
O ne amına koyayım lan?
Oğlum geri vites yok arabada. Ananı s**. Telefon tuğla mı amına?
Bana bağırma, seni kaldırır siker öldürürüm şimdi.
Dolap benim dolap herhalde amına koyayım.
Ne oğlum?
Ananı sikeyim, oyun patladı.
Merhaba.
Merhaba, iyi akşamlar. Müzisyen misiniz?
Müzisyenim.
Ne, şarkı mı söylüyorsunuz?
Ya, ya, okuyorum, kareko okuyorum da şimdi okuyamam.
Kare- Kare kod mu okuyorsunuz?
Müsait değilim. Evet, kareko.
Cezalı pek geğirdiniz mi?
Yok ya, lamba var.
Ya bırak lan bu işleri.
Lamba mı geğirdiniz? Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk, merhaba.
Yaşınız kaçıydı?
yirmi dokuz idi.
Ben kaç yaşındayım?
otuz bir.
Hocam dayanamıyorum, zina yapacağım.
Öyle benzettim.
Ahmet...
İsminiz Hüsamettin mi?
Efendim? Koltuktan geldi bu arada, özür diliyorum. Çalışıyor musunuz?
Yok.
Ne iş yapıyorsunuz?
Yayıncıyım.
O zaman çalışıyorsunuz.
Ha evet. Evet.
Koltuk.
Donate sesin o mu?
Donate sesi değil. Benim donate sesim şöyle bir şey. Donate sesi.
Bir şey diyeceğim. Gerçek.
on beş T L atmış. Çok teşekkür ediyorum. Kesene bereket fıstık. Hafız Hoca emekliyim ama. Emekliyim ama girerim. Oo! Hatırladın mı beni? Cinli hikaye var mı dayı? Hocam. Hatırladın mı beni hocam?
Evet. Hiç görmedim ki hiç.
Yok hayır, daha önceden sizinle bir muhabbetim olmuştu benim. Siz hafız mısınız abi?
Elhamdülillah. Kaç sene önce?
Yok ya, bu sene bu sene bir ay geçmedi üstünden.
Sürekli tarih değişiyor ama.
Ben evlenmezken kaç araba alabilirim?
Dışarıdayım.
Cezalı P K var mı?
Var.
Ciddi mi? Cezayı söylemedim ama direkt kabul ettim bak. Sokakta yürüyen birine p*** atacaksın.
Ne? Sen anneni mi dövüyorsun?
Ne alaka amına koyayım?
Abi arkadaş tanımıyorum ben.
Ceza işini nasıl yapacağız? Ne?
Beyefendi bir insana benziyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
two thousand years later.
Ne, ne var yani?
Kanka <laughs> buraya girdim tamam mı? Şimdi hani Allah kitabını unutuyorlar ya, herkes bir evzü besmele <laughs> Bismillahirrahmanirrahim demeye başladı yani şu an.
Kerimcan Durmaz ne yapıyor ya?
Tamam, e, şu soğuk espri yaptığında beni hani böyle rezil ettiğin yeri almasan.
Ya niye rezil olacaksın kızım? Zaten kadınların olmadığını cümle alem biliyor.
Kadınlar komik değil mi?
Yani çok da komik değil şimdi. Kahkaha.
O zaman niye sabahtan beri gülüyorsun?
Ben bu gezegene...
Var mı isteğin arzun benden?
Var. Var. Karı istiyor. Halloween. Bu Halloween bir tane istiyor. Sen de benim yaptığım...
Lan şu ananı sustur yere sike.
Oğlum şu mikrofona üfleme artık rica ediyorum. Domuz Konuş bakayım şimdi sesin nasıl geliyor?
gibi nefes alma ne orospu.
Bana mı diyorsun?
Sen beni Instagram'dan takip et.
Neyce konuşuyorsunuz lan siz?
Abi. Onu biliyor musun?
Biliyorum. Ne bakınıyorsun oğlum? Ne bu saç sakal?
Yayında mısın şu an?
Yayındayım evet.
O zaman bay bay.
Niye?
Ben utanıyorum. <laughs> Sevmiyorum.
Ama seni çok sevdiler. Ama sana aşık olanlar vardı.
Ah be. O zaman
Vallahi var ya. Hayır diyorlar bak. Çok ünlü bir yayıncı değilim zaten. Aşk kadın diyorlar. Aşk kadın. Saçları çok güzelmiş. Kalsın diyorlar. Ne oldu? Kaç yaşındasın?
Küçüğüm ben ya.
Sen hala bekliyor musun?
Tabii canım, sizi hayatımın sonuna kadar beklerim. Ne iş yapıyorsunuz?
Ben temizlik işiyle uğraşıyorum.
Kimi temizliyorsunuz? Çok sevimli bir kadınsınız ya.
Çok teşekkür ederim. Sen çok hoşsun, çok tatlısın, çok sempatiksin
Kimi temizliyorsun ne demek ya?
Çok teşekkür ediyorum.
Yani ama gerçekten öylesin.
Biliyorum.
Yani kibarsın. Kaç yaşındasın?
Kaç gösteriyorum?
<laughs> Kaçtın göster.
Bu espriyi anlamanız.
En fazla yirmi yedi falan derim.
yirmi dokuz yaşındayım.
Benden bir yaş büyüksün.
Güzel kızlardan bir yaş büyüğüm.
Böyle genel güzel laflara ağız laf yapan erkeklere falan.
Ağzım laf yaptığını düşünüyor musunuz?
Gerçekten şaka maka hoş birisin.
Teşekkür ederim.
Yozgatlı.
Ben kendi halimde biriyim. Ve etliye sütlüye karışmam.
Helal olsun.
Çünkü kızım var.
Esra Hanım.
Efendim.
Kadın mısınız?
Evet.
Ben de. Kadın mısınız bu arada?
Ben kadınım.
İsminizi söylerseniz.
Söyleyeyim mi?
Tabii buyurun.
İstiyor musun?
Yani soy isminizi söylemeyin tabii ki.
Neden?
Soy isim isim mi a**ına koyayım?
Ne oluyor oğlum?
on tane, on dört tane uşağın içinde kaldım tek. Hangi yana gideyim? Bayağı bir psikolojik doktoru
Tamam, niye geğiriyorsun?
Hayır, İlker Fırat diyor. Kuzenim öyle dedi.
Tamam, İlker Fırat ben.
İlker Fırat ben değil. Değil değil. Ay benziyor ama. Çok benziyor.
Bir dakika. Şimdi bir daha bir bakın.
Ha ben benzetiyorum şu an zaten.
Çok güzel abi.
Yozgat videosu ne zaman gelir? Ya gidip ona sorun, bana niye sordu? Hoşunuza mı gidiyor yani?
Yozgat yarra, Yozgat yarra. Ben de Ankaralıyım.
Ankara neresi?
Başı büyük.
<laughs> Öyle bir yer yok.
Hamak'ta bilmiyor musun başı büyük?
Başı büyük diye bir yer yok.
Ya Allah aşkına sen nerelisin Ankara'nın?
Eryaman.
Ta öyle bir yer de yok benim için mesela.
Has ve has Ankaralıyım yani. Sen neresinden geliyorsun?
Akarsu Yokuş Sokak üç bölü dört. Am.
Yarrak.
Ne var?
Merhaba, iyi akşamlar.
Merhabalar, iyi günler efendim. Bizde akşam değil.
Sizin sesiniz konsepte. P K atalım mı cezalı? Cezalı P K atalım mı?
Cezamız nedir?
Kızınızı sikerim Baygo.
Sen sıkıcı bir adamsın ya.
Kaybeden bıyıklarını kessin.
Ama bir şey diyeceğim, yayına geldiler, yazdılar ki bu adam gay yazdılar.
Doğru.
Ben de gayim.
Kocana kapıyı aç Tuğçe.
Kocam geldi ya, yayını kapatmak zorundayım. Dolaba saklan. Dur, kocam geldi, dolaba saklan.
Oğlum kapat şurayı bak.
Bir dakika bir dakika, dolaba saklan.
Allah belanı versin.
Ne oluyor lan?
Aşkım şaka.
Bırakalım da açıklasın. Yayınımı kapatma.
Ya bak yine kısa sürdü ya. Son. Aa sonu var lan.
Yozgat.
Tamam. Bekir.
Yayıncı mısın?
Yayında.
Yayıncı mısın? Yayıncı mısın?
Sensin yayıncı.
Lan ne oluyor ya? Harbi ruh hastası amına koyayım. <coughs> Lan ne oldu ananı sikeyim. <coughs> İyiyim. Ulan var ya ya. Ya Hüsam şunlara yirmi otuz dakika yap. Yok otuz dakika çok olur değil mi? yirmi yirmi.
on beş dakika.
on dakikadan her gün bir video atsın.
Her gün bir video. Bizim harbi yayına bir şey yap ya. Dur bir dakika.
Yayınları kurtar be adam.
ya Husam'ın ben neye kopuyorum biliyor musun? Bak şimdi Husam açmış beni izliyor şu an. İyi izleyin. Ya sen beni niye izliyorsun Husam ya? Bak şimdi Husam açmış beni izliyor şu an. Ya sen beni niye izliyorsun Husam ya? Kanka sen beni niye izliyorsun harbi ben video bir şey yaparken? Omar! İzliyorsun Husam ya? Kanka sen beni niye izliyorsun harbi ben video bir şey
Ne oluyor lan?
Omar!
Kanki? Ne oluyor? Ne yapacaksınız? Kanki? Ne oluyor? Ne yapacaksınız? Kanki? Ne oluyor? Ne yapacaksınız? Kanki?
Hayır duramazsın hayır.
Bir dakika lan tekrara bindi o yüzden öyle oldu. Öyle mi?
Hayır yirmi beş hayır yirmi yirmi beş Bak.
He. Pardon. Emre kanka buraya da gel ya. Öyle mi?
Hayır yirmi.
Kanka şunlar yirmi dakika yap ya ustam ya.
Ne oluyor ya? Oğlum yirmi beş abonelik mi?
yirmi dakika yap ya ustam ya.
yirmi Eray Beyciğim. yirmi beş abonelik mi? Oğlum ne oluyor lan? Eray Beyciğim. Araya giriyor, araya giriyor.
Kanka beni duyuyorsan yirmi dakika yapsana.
Araya giriyor, araya giriyor. Tamam, hallet.
Kanka beni duyuyorsan yirmi dakika yapsana.
Kanka on dakikadan ihtar yiyor, yirmi dakikadan yemezse inşallah ben de çok istiyorum.
Tamam.
Kanka on dakikadan ihtar yiyor, yirmi dakikadan yemezse inşallah ben de çok istiyorum.
Kanka çok delaylı anlaşıyoruz ya.
Tamam.
on dakikadan ihtar yiyor, yirmi dakikadan yemezse inşallah ben de çok istiyorum.
Kanka çok delaylı anlaşıyoruz ya.
R P gelecek mi?
G T A.
G T A.
Delayla anlaşıyoruz ya.
R P gelecek mi?
İnşallah kanka, ben çok trollüyorum ama. Çok trollüyorum. Yoğun trollüyorum.
E trolleme ya.
İnşallah kanka, ben çok trollüyorum ama. Çok trollüyorum. Yoğun trollüyorum.
E trolleme ya.
Ama ne yapayım, ben böyle bir adam oldum.
Lan elli abone ne Emre? Emre bana gelsene kanka.
Ne yapayım, ben böyle bir adam oldum.
Lan elli abone ne Emre? Emre gelsene kanka.
Aa!
Benden geliyor.
Eray adamlarıma çökmeye çalışma. Eray Emre'cim çok teşekkür ederim.
Emre kanka buraya doğrayabilirsin be.
Eray adamlarıma çökmeye çalışma. Eray Emre'cim çok teşekkür ederim. Emre'cim kesene bereket fıstığım.
Buraya doğrayabilirsin be. Ne oluyor amına koyayım, ne oluyor? Hadi.
Kesene bereket.
Kazansın adam ya.
Hoca sonsuz döngü.
Vallahi kazansın adam ya. Ee, hala